yayıncılarının bize tepkilerine tepki diğer yayıncılar için yapmışlar. Onu izleyeceğim. Merak ettim. Nasıl tepki vermişler? Ve geçiyoruz.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
Sen kaç gün? Neredesin kaç gün?
Ne diyorsun oğlum?
Nerede?
Çok tepki vermişler. Aa, çok merak ettim. Bana köylü mü demişler?
Evren, Tuğkan abiyle başlıyoruz abi.
Eyvallah. Ben bu arada Tuğkan abiyi çok beğeniyorum ya. Çok babacan işten bir adam.
Beğeniyorum derken?
Yani yayınlarını, kendisini o anlamda değil ulan. Şşt Tuğkan abi.
<laughs>
Ben de bu kadar iyi vücudum olsun, bu kadar yakışıklı olmak istiyorum.
Sana fena sallamışlar diyorsunuz. Hayır. Demediler bana.
Anladın mı? Ben neden böyle değilim yani?
Ne diyor dedim biliyor musun?
Yani anladın mı?
<laughs> Sakin ol.
Bir insanın çok düşünmeden bir şey paylaşıyor olması samimiyetini gösteriyor bence.
Baksana kedileri, çocukları falan.
Helal. Sen sus lan.
Aa.
Aşırı cool falan, serseri falan. Ama diyor
Bak ben bu çocuğu döverim. Ben bu çocuğu döverim. Yakaladığım yerde.
Oha.
Ama Can da gerçekten çok dayaklık konuşmuş yani.
Aşağılık pislik.
Aa ne?
Kesin döveceğim. Kesin.
Dövmeyin
Aşağılık pislik mi? Nasıl yani?
dövmeyin. Gerçekten bize de böyle yani.
Bu videoda sen yoksun biliyorum biliyorum.
4 mü?
Ha, ben samimiyet sevmiyordum.
Fazla samimiyet sevmiyorum Instagram'da.
Ne?
Nasıl ya?
Ha evet.
Ya şimdi ama ne alakası var ya?
Olmadı Gözde.
Ama şimdi ne alakası var yani? Gözde.
Gözde.
Chat coşmayın. Geyik yapıyorum hala. Ne yapalım? Bir kasıntı kasıntı pozlar mı verelim hep yani hani böyle.
Evet.
Memeler küçülmüş, işte.
Ajans albümü mü yani Instagram değil mi?
Filtreler falan.
Katılıyorum bu arada.
Fenomen pozları.
Evet.
Rengarenk.
Evet.
Girdim mi Çin kerhanesi gibi böyle.
Ya öyle de demeyelim de şimdi.
Heh. Ya ben samimi olmayan Instagram hesaplarını sevmiyorum ya.
Sadece Tuğkan abinin gerçekten olgunluğuna hayranım. Mesela çok güzel topu yumuşatıp atıyor.
Evet.
Geldiği gibi vurmuyor, anladın mı, diğerleri gibi.
Evet, Hakikaten.
O yüzden ona ekstra teşekkür ederim. Hani büyüklüğünü gösteriyor, yaşı kaç bilmiyorum ama abi diyoruz.
Evet.
Ama ben sosyal medyada samimiyet sevmiyorum.
Hala aynı şeyi savunuyorum.
Ya <laughs> bu arkadaşın adı ne ya?
Mesajına gönderme mi?
Can Karako mu?
Diğer herkes demiş ya, biri söylememiş.
Bak şimdi bak. Fanboyluk yapacağım.
Allah aşkına. Profile bak. <laughs>
Beni niye like etmedi?
Bunu gördün mü?
Seninle tanışmak.
Ona ben cevap verdim galiba.
Seninle tanışmak isterim mi?
Ya şaka yapıyorsun, yazmış mı gerçekten?
Ay yok artık.
Abi süper ya.
Adam ayar olacak.
Çok iyi.
Hayır ha, kimseye söylemeyin. Bak sikerim ha. Bak öyle bir şey yaparsanız gerçekten hakkımı helal etmem.
Neden?
Bak harbiden tek tek isimlerinizi alırım. Üşenmem, avukatıma veririm. Bak hiç üşenmem.
Neyi yaparsanız avukatıma veririm dedi, anlamadım
Nasıl ya? Benim profilime mi küfür ediyorlarmış?
Evet.
Aa.
Adam onları durdurmaya çalışıyor yani.
Ha eyvallah.
Anam avradım olsun, büyük yemin ediyorum.
Delikanlı adam.
Bütün küfürleri alırım. Bak avukata tonla para ödüyorum. Üşenmez. Hepsine dava kağıdı yollar. Terbiyesizlik yaptınız yani. Harbi terbiyesizlik.
Aa.
Çok büyük terbiyesizlik.
Helal olsun.
Helal olsun harbiden ya.
Kral adam gerçekten.
Kral adam.
Değil mi? Yani bazısı umurunda olmaz yani.
Kral adam. Anam avradım olsun da samimiyeti aldım ben.
Gerçekten helal olsun yani. Kimisi takmaz.
Ya işte adam yani işte.
Evet evet. Kral hareket.
Sövün chat falan.
Helal olsun.
Aynen.
Kral adam işte. Hem yakışıklı hem kral, görüyor musun?
Karako böyle bir insan. 7/24 böyle bir insan.
Evet.
O yüzden Karako'nun söyleyeceği şeylere kızmak, alınmak doğru değil ya. Herif böyle. Herif annesiyle babasıyla konuşuyor yine böyle. Babası geliyor her şey yolunda, iyi ya yolunda diyor yani.
Aynen. Tuğkan abiye de buradan selamlarımızı iletelim.
Seviyoruz abi seni.
400 tane limon var profilimde, kendisi sağ olsun. Çok teşekkür ederim yani. Güzel bir anı oldu gerçekten. Daha önce hiçbir fotoğrafıma bu kadar yorum gelmemişti. Böyle bu fotoğrafın altı böyle limonlarla dolu.
Ha böyle daha iyi olmuş bak, daha mantıklı.
<laughs> Limonlar.
Evet. Bizim bu yıl çektiğimiz Ağustos ayı viral videolar videomuzda sen de vardın, hatırlarsın belki. Bir şaka gözü muhabbeti vardı.
Ha evet.
İşte Kemal onu izliyor. Hemen bakıyor, bak hala gülüyor. Bak ayıp ayıp.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Yok bu kadar da komik de bir şey yok.
Ben var ya bu gülmüş saatlerce gülmüştüm.
Bu kadar komik bir şey değil diyor ya bir de.
Gerçek mi?
Ben niye bu kadar gülüyorum ben onu anlayamadım tam olarak yani.
Benziyor mu? Şaka gözlüğü mesela.
Benziyor abi, aynısı lan.
Burunla bıyık da çıkacakmış gibi mi yani, anladın mı?
Hocam gecenin 12.30'u şimdi korona morona dinlemeyip ne yapalım, sokaklara mı dökülelim? Bak mekanı da biliyorum sizin. İnstasını bulsanıza bana.
Yakıyor.
Sana mı yükleniyor? Gerçi ooo leziz.
Sendir sendir. Leziz. Bunu uzun zamandır kimseye yapmıyordum.
Ne yapacak?
Ne yapıyor ya?
En iyi ben söylerim, kalk ayağa.
Bu ritüel anladığım kadarıyla birisini rezil etmek istediğinde yaptıkları bir ritüel.
He. Rezil oldun mu?
E nasıl rezil oldu peki şu an?
Ne gülüyoruz lan? Ne gülüyoruz lan?
Güzel. Güzel.
Abi böyle dramatik falan geçiyor yani. Şimdi anladım konsepti.
Senin gözlüğün de aynı.
Benim burnum bir kere Evet, benim burnum Kemal'den daha büyük. Ben daha şaka.
evet.
Burun değil konu. Bıyık.
Evet.
Şaka gözüne benziyor diyorsun çocuğa hala yani.
Hayır. Ben diyorum ki seninkinin
Ama o fotoğrafta gerçekten benzemiş ya. Yani Kemal aslında şaka gözlüğü demiyorum ama o fotoğrafta cidden çok benzemiş. Değil mi? Yani şimdi göz var, nizam var mıydı laf? Evet.
Onun senden daha çok benzemesi, evet.
<laughs> Ama yani
Benzemesinin sebebi bıyık ama senin daha çok bıyığın olsa onun kadar.
He.
Senin üstüne kimse su dökemez senin eline.
Ben daha şaka.
Hanginizinki daha büyük? Seninki hakikaten daha büyük olan galiba.
Oğlum şerefsiz misin sen ya?
Evet.
Arkadaşını korusana burada, sen niye benim arkamda değilsin?
Gerçekten bak senle bende bir sıkıntı yok bak. Beyaz bayrağı birbirimize çekelim. Ama bir şey diyeceğim. Allah fazladan gülüyor bak, onun farkında mısın bilmiyorum.
Fazladan özür dilerim.
Tekrar soralım abi. Kemal'in yüzü şaka gözüne benziyor mu?
Daha demin söyledim benziyor ama siz daha demin ya daha demin Kemal söyledi beyaz bayrak çektik diye. O yüzden ama ben de söylemiş de oldum.
Ama beyaz bardak çek...
Söyle, çok geç abi.
Ay, beyaz bardak ne ya? Beyaz bayrak çekmek sonuçta yalan mı söyleyelim? <laughs> Neyse tamam.
Burada bir iki laf herhalde düşüyor size de yani.
<laughs> Ya hayır.
Yani abi adam durup durduk yere mi rencide etti?
Nasıl ya?
Adamın fotoğrafıyla yani bildiğin şaka gözünü alıp aa bak birbirine benziyor demiş. Sana ne yapsa hakkı şu an.
Ya o işin mizahı abi o kadar da yani.
Bunu yapabilmemin sebebi sizin böyle şeyde daha açık, kendiyle barışık insanlar olmanız aslında bir yerde.
Hı.
Yani sen de burnundan dalga geçiyorsun, o da geçmiş kendiyle. O yüzden o samimiyetten, yoksa yani durup dururken...
Ama fazla gülüyorsun. Bak biz kendimize dalga geçiyoruz diye sen niye şu an yani?
Ama komik yani.
Kemal'e de selamlarımızı iletelim.
Kemal cidden alınmış mı acaba?
Efe Uygaç'a.
Tamam.
Yine Gözde ile Ferit arasında olan olaylar gibi Buğra ile de Efe arasında böyle bir çekişme yaşandı.
Aa ben hatırlamıyorum.
Tamam neyse.
Ya hayır oğlum.
Aa.
Bak bak onlar da gülüyor.
Aa.
Sleeper ya. Gerçekten baygın adam yani ya. Bu
Bas çok yüksek ama bu türe... Ne? Yüksekti ama.
Özür dilerim, kendimi tutamadım.
Notalarla oynuyor. Oynuyor. Notaların üstünde.
Allah kahretsin ya.
Aa inanılmaz.
Şu an gerçekten hoş olmadı yani.
Benim güldüğüm kişi bu kişi değil. Ben az önceden beri kendimi tutuyorum da.
Şu kısımdan beri <laughs> ona güldüm sadece.
Bir şey diyeceğim.
Abi, tamam Allah aşkına yeter ya.
Yalnız Gerçekten, ay ne yaptın?
Enes Batur'un bence daha güzel.
Niye bu kadar sevmiyor?
Gerçekten ben neredeyim ya? Ha, ben yokum. Ben diyorum bir şeylere bastım ama ben niye yokum? Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ki burada.
Kalbimizdesin.
Fena değil.
Ben hayatımda bu kadar, hayatımda totalde bu kadar güdümlü yorum görmedim.
O ne demek ya?
Yani şu kişiden bahsediyorum.
Tek atıyor bu arada.
Bu kadar güdümlü yorum görmedim.
Tek atıyor.
Hayır yani.
Tek atıyor güzel.
Umurunda bile değil. Anladın mı? Güdümlü yani. Gidiyor kitlemişler onu hedefe. Kendi kendini kitlemiş daha doğrusu.
Nasıl yani?
Bak şarkının kime ait olduğuyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Bana hitap etmiyor, beğenmedim. Ama bunu ha Berkcan yapmış, ha bir YouTuber yapmış, ha bir işte Hadise yapmış, Teoman yapmış, bilmem kim. Yine aynı şekilde aynı tepkiyi veririm yani. Bunun yani sadece hani bu güdümlü muhabbetini diyorum.
Kulaklığı çıkartmak biraz Şey, yani o
Ya abi
Ya böyle biraz saygısızca olmuş, anladın mı? Kulaklığı çıkarıp kenara koymak falan. O biraz saygısızca olmuş bence de. Püf falan filan böyle hani çok karşındaki insanı aşağılayacak bir tepki bence. Yani ama Berkcan'a yönelik mi bilemem. Ama bence öyle. Yani kırabilir insanı. Bence diye düşünüyorum. Efe'nin şey tepkisi de bence. Diğerinin çocuğun adını tepki... Ya karşılıklı biraz şey olmuş.
Birazcık olmadı.
Çok rahatsız etmişim.
Tak tak kulaklığı.
Çok rahatsız etmişti beni. O yüzden şeyinde de çıkarttım. Ela.
Ela Nur.
Ela Nur.
Berkcan Güven'le mi arkadaş olmak isterdin yoksa Alper Rende
Alper Rende ile.
Aha.
<laughs> Ya ben bu adama niye hiç şaşırmıyorum ya?
Hayır ama bu noktada çok özür dilerim, Buğra'nın da bu kadar komiğidir ama
İnanılmaz.
Buyurun efendim.
iki tane seçenek sunmuşsun.
Evet.
Hangisini seçeceğine o karar verir. Verdiği cevabında gülünecek hiçbir yanı yok.
Ama şöyle.
Aması yok Burak.
Ama
Hiç gülünecek bir yer değil.
Bu da doğru bence.
Öncekinde haklı. Bence Burak bir tık tırnak içinde söylüyorum saygısızlık etmiş olabilir. Hani ya bu ne ya falan diye demiş diyerek. Okey. Hani güldü, eğlendi, onun da verdiği tepki odur sinirlenince, gerilince bilemem. Tanımıyorum beyefendiyi. Ama sen iki tane seçenek sunmuşsun. A mı B mi diyorsun? B deyince de ya vah, gibi tepkiler, kahkahalar falan. Yok o kadar da değil.
Aa, sinirliyiz. Harbiden bayağı şey yani bugünkü tepkikolik videosu böyle, gerçi büyük ihtimalle aynı videonun devamı ama biraz böyle daha atarlı duruyor.
Ya oğlum bak.
B.
Birilerinin kuyruk acısı var. Bilemiyorum.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu adam, bu Buğra ben Twitch'teyken ona sürekli laf ettiğim için muhtemelen direkt Ferit dedi ya şimdi.
He, Twitch'teyken sürekli laf mı Öyle bir şey mi var?
Neden?
Bak ben mesela olayları şu an bilmiyorum, düşünüyorum da.
Bir sebebe oturtmaya çalışıyor.
Ya sebepten değil. Ya ben orada şöyle vıtıcı mı Efe derken hemen vıtıcı diyor.
Ne demişti?
Yani
Okey, demek ki çok seviyor Vıtıcını.
Hayır.
Bu böyle bakalım.
Ben bu cevabı niye verdim? Direkt Vıtıcı cevabını.
Bilmiyorum, Berkcan da aynısını yapmış.
Çünkü komik abi. Çünkü böyle bir ön yargı oluştu bana karşı. Ön yargı değil de böyle bir beklenti oluştu bana.
Ha, bilerek yapıyorum diyorsun.
Tabii canım.
Ha, anladım.
Yani yoksa niye ya? Yani gerçekten hiçbirine karşı bir şey yok.
Zaten
Evet abi yani bir şey hani öyle bir şey yok. Hani o bana işte ben ona sallamıştım o yüzden bana uyuz olmuş. Gerçekten böyle bir kaygım yok yani.
Ya her şey seninle ilgili değil derdim ben mesela onun yanında otursam. Yani neden bu kadar önemsiyorsun kendini?
Gözde bak ikinci bir Ferit vakası yaşayacağız diye çok
Ya çıkıyorsa çıksın ama ayıp ha, arkadaşımı korumam gerekiyor. Buğra canım ciğerim benim. Niye A ile B'den B'yi seçti diye arkadaş güdümlü.
Bir problemim yok. Yani tanımıyorum ki.
Ya.
Ya seviyorum ya da sevmiyorum. <laughs> Önemli değil. Tanımıyorum abi. Ben tanımadan bir kişiyi seviyorum ya da sevmiyorum diye yorum yapamam ki.
Tamam. Devam.
Artık Buğra'yı çok seviyoruz.
Aynen, Burak adamdır.
Teşekkürler Buğra abi.
Abi eminim onlar da bana bayılmıyor.
Ben Buğra'yı tutuyorum.
Yo, ben bayılıyorum, yo.
Haklıyım.
Arkadaşlar bir Buğra kalp alayım.
Yeah.
Eyvallah, eyvallah be.
Efe Uygaç'ın ve yani Berkcan Güven mesela espri anlayışı benim espri anlayışıma çok uymuyor. Dolayısıyla
Doğru abi, bizimki alçak, bizimki kötü. Bir Buğra kalp alalım.
Bak- Bak buna da
Ama gerçekten Efe de mesela biraz alınmış sanki. Yani ya bilmiyorum, bence onun tepkisi de sıkıntıydı. Buğra'nın tepkisi de sıkıntıydı bence. İlk başta verdi. Biraz saygısızca geldi. Ama Efe de çok fazla alınmış gibime geldi diye düşünüyorum. Aa, ses gitti.
Anlayışımız kötü, alçak. Yani böyle bir şeyim de yok abi benim.
Takılıyor canım.
Ha, hayır yani öyle düşünüyorsa düşünmesin, üzülürüm yani.
Evet.
Nesli vasıfsızlaştırdınız diye Berkcan'a kızması.
Gelecek nesli vasıfsızlaştırmanın tek etkeni ya da Berkcan'ın bunlardan biri olduğunu hiç düşünmüyorum.
Ben bu şeyi izlemiştim. Bu Twitch yayınını izlemiştim efendim.
Vay.
Aman tanrım.
Buğra kalp. Aksın baba, işe yaradı, işe yaradı. Bak attığımız kalpleri bir şekilde görmüş arkadaş.
Gerçekten yaradı.
Olay.
Sonunda yine tatlıya bağlanan bir durum var yani aslında.
Başta bir tık gergin de onların şeyi biraz arada kalmış gibi hissettim.
Evet. Bu durumda yine tatlıya bağlanmış diyebiliriz yani.
Evet güzel güzel. Yine sevgi, aşk, kardeşlik, gelin birleşelim anca diyorum.
Efendim?
Mesela biz burada 10 dakika konuşuyoruz. Siz oradan böyle 1 dakikayı kırpıp alıyorsunuz ya. O konuşmaya tam bir şekilde aşina olmadıkları için bizim bakış açımızı tam da kestiremiyor olabilirler. Ya bu adamların büyük çoğunluğuyla yüz yüze otursak, Saatlerce işte sohbet muhabbet dönse hiçbirimizin birbirimizden çok fazla kıl olacağını ben düşünmüyorum.
Aynen.
Bir millet işte ben de dahil tanımadan birbirimize sallıyoruz.
Evet. Evet.
Ha biraz da kalender olup bir şey olalım yani. Yüce gönüllü olalım da bu kadar da alınıp kızmayalım birbirimize.
Tamam. Arkadaşlar son olarak Mia Fitz'e geçiyoruz.
Gözde gerçekten o gün şey gibi davranmış yani böyle tam ara bulmak için falan böyle keskin net.
Mia Fitz'ten de <laughs> ya ulan ben duydum buradan yani.
Ne?
Almıştır yani.
Ne diyor ki?
Abi o başka, o başka.
Bu daha şey bir kız. Diğerine göre daha tiki bir kız.
Ben tiki miyim lan?
Tiki değil de daha böyle biraz erkek fatmalığı var yani.
Çok samimi samimi soruyorum.
Aa.
Yani şey Hani üslubu birazcık daha hani nasıl denir onu?
Argo konuşuyor.
Aynı argo. Birazcık daha böyle rahat. Hani sanki şey varmış hani küfür edip vurup ne diyorsun lan?
Erkek Fatma. Buna da cevap gelmesi gerekiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Çok samimi soruyorum. Ben gerçekten tiki miyim? Ben hiç öyle olduğumu düşünmüyorum bu arada.
<laughs> Chat hep evet yazıyor.
Ya size evet bu arada siktirin oradan ya.
Aa.
<laughs>
Çok iyi.
Sensin bir. Sensin bir.
Bak önce ya.
Çok ama Twitch de hoş kız ya. Tripleri beğenmedim. Ben bu tripleri pek beğenmiyorum. Böyle. Aha. Seksi falan ama yani.
Ben mi seksiyim lan?
Yani.
Nerede o günler?
Bak, bak.
Ne seksi ablalar görüyoruz Instagram keşfetlerde. Bana seksi dersen ayıp edersin.
Doğru söylüyor bu arada. Neler var Instagram'da ya.
Burayı dinlemek istemiyorum. Of. Geliyor, geliyor, geldi.
Oha ya.
Ben de benden
Olaya bak.
Buğra. Buğra. Gel bana bir yapalım Buğra'cığım.
Ama çirkin abi. Ben böyle parlak şeyleri sevmediğim için çirkin. Yani senin üstünde güzel durmadığı için değil. Etek X bir kişinin üzerinde güzel duran bir etek değil bence. Yani parlak deri olduğu için ben sevmiyorum.
Değil.
Tarz meselesi.
O ne fantezi eteği gibi yani. Tövbe estağfurullah.
Buğra. Buğra. Gel bana bir kombin yapalım Buğra'cığım.
Buğra da ne kombin yapar ha.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Gözde'ye bir tane video vardı. Orada çok sinir olmuştum. Twitch kliplerine verdiği tepkilerden bir tanesi ve çok saçma klibim konulduğu için çok hoşuma gitmeyen bir tepki vermişti. Fakat şu videodaki tabii kız da saçma sapan dondurdum, özür dilerim Gözde. Ha bak şu mod benim modum, anladın mı? Yemek yiyeyim ve konuşayım falan modunda.
Ama Gözde genel olarak o ilk bizim Twitch bölümünde bir tepki çekmişsin genelde insanlardan.
O ne ki ben onu da bilmiyorum.
Haklı haklı insanlar. Abi bunlar niye küfür ediyor falan diye ben böyle konuşunca sen izliyordur.
Evet, evet.
Yani insanlar
Abi bunlar niye küfür ediyor ya? Bir dakika camı kapatıyorum.
O şey değil mi ya ben?
Şu an beni tanımış olabilirler.
Evet.
Ya TikTok'ta bir tane video attım, tamam mı? Çok merak ettiğim bir şey vardı. İşte dedim ki ben herkes adını bim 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 falan yazıyordu. Sonra dedim ki niye bim yazıyorsunuz kardeşim dedim. Ondan sonra herkes aşağıya şey yazmaya başlamış. O ne demek ya? O ne demek chat? O ne demek falan filan yazmış. İllallah ettim. Bak o ne abi yazıyor yine. İllallah ettim, illallah illallah. Helal sana, eyvallah. <laughs> Yani TikTok'ta bile rahat bırakmıyorlar.
Ben böyle mesela bazı kızlarda bu tarz giyinmeyi çok yakıştırıyorum. Gözde'ye de bu tarz yakışmış bence.
Teşekkür ederim Buğra. Buğra'dan olumlu bir yorum aldık. Buğra'ya bir alkış alabilir miyiz? Bir OSB ve bir clap alabilir miyiz lütfen? Lütfen.
Ya ben bu kadar çok mu eleştiriyorum? Hiçbir şey beğenmiyor muyum ya? Aslında öyle bir niyetim yok.
Abi senin çok negatif çıktı.
Üzüldü.
Negatif çıktı bir dönem oldu.
Buğra üzüldü.
He.
Evet, çok eleştirdiğin ama sert.
Ama kimse benim o zaman hayır.
Hiç alttan almadı.
Günlük hayatım demek ki olması gerektiği gibi gitmiyor demektir.
Evet.
Niye bunu kimse anlamıyor?
Orhancığım nasıl buldun Mia Fitz'i?
Ya yani vallahi tatlıymış ya gerçekten tepkileri.
Tiki miyim lan ben falan filan yaptı ya. Hani erkek Fatma derken bundan bahsediyorum. Hani birazcık daha böyle hırçın, argo konuşabilecek biraz kırık bir kız yani, anladın mı?
Kanka vallahi iyi bir şey mi söylüyorsun?
Oğlum çok güzel şeyler söylüyorum
Harbiden ben bile anlamadım ya.
Kendi yorumdasın izlerken. Ben tam anlayamadım.
Tamam yorum. Hayır hayır güzel şeyler söylüyorum.
Bir şeysine özür diliyorum ben burada.
Hayır hayır rencide edici bir şey değil.
Yok, takılıyorum, Takılıyorum.
Güzel bir şey söylüyorum yani.
Gözde'ye de Mia Fitz'e yani selamlarımızı iletelim efendim buradan ve bölümümüzün sonuna geldik Can'cığım. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ne demek efendim?
Genel olarak nasıl buldun abi?
Komik buldum. Hepsini çok çok iyi buldum. Çok güzel buldum. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Yo abi güzel yani böyle farklı mecralardaki insanların birbirleriyle etkileşim ve iletişim halinde olması bence güzel bir şey.
Oğlum bak bunları yapıyorsun sonra arayıp beni diyorsun ki oğlum beni akrabalar izliyor. <laughs> Niye koydun diyorsun.
Oğlum burada ne var?
<laughs>
Bu ne ya?
Kendimi şu an şey gibi hissettim. Fare gibi hissettim. Böyle delikten bakıp.
Güzel olmuş. Sevdim. Bora JNG90 Twitch Prime'la abone olmuş ve Ferhat Kahveci 89 Twitch Prime'la abone olmuşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Chat bu arada abone olmayı unutmayın. Yeni gelenler de muhakkak